Bana doğruyu söyle. Gördüğün şey seni korkuttu mu?
Kaç yıldır o halde orası?
Kaç yıl oldu ben de unuttum. Uzun zamandır öyle.
O koku. O yüzden de demek değil mi? Ne var o poşetlerde? Ne saklıyorlar?
O poşetlerde hem hiçbir şey yok, hem de her şey var. Yani ablamlara göre her şey, bize göre önemsiz şeyler.
Tam anlayamadım nasıl?
Bizim evde hiçbir şey atılmaz İnci. Yani sebze, yemek artıkları dışında her şey bir gün lazım olur diye yukarıya kaldırılır. Ve o gün asla gelmez. Daha önce onlara anlatmaya çalıştım. Siz kendi ellerinizle bunları poşete koyuyorsunuz. Lazım olacak bir şey olsa bilirdiniz derdim. Ama sonra gördüm ki asla anlamayacaklar. O yüzden ben de bıraktım.
Ama bir gün dolacak orası. Yer kalmayacak. Yani şimdiden epey bir...
Diğer daireleri neden kiraya veriyorum biliyor musun? Orası dolduğunda diğerlerine de yayılmasınlar diye.
Bu bayağı bildiğimiz, hani haberlerde gördüğümüz çöp ev falan gibi. Öyle bir durum. Bunun normal olmadığını hiç bilmiyorlar mı peki? Farkında değiller mi?
Biliyorlar. Hem de çok iyi biliyorlar. Zaten o yüzden herkesten saklamaya çalışıyorlar. Biri görecek diye ödleri kopuyor.
Yabancı değilim ben. Zor biliyorum. Ama lütfen kendini rahatsız hissetme. Yani yanlış olduğunu bilseler de vazgeçmiyorlar, öyle mi?
Bilmeleri yetmiyor. Duramıyorlar. Orası onların utanç duvarı gibi. Her yeni gün yeni bir tuğla koyuyorlar oraya.
Anlayamıyorum. Ya insan bile bile nasıl böyle bir şey devam eder?
Babandan düşün. Bağımlılık gibi. Kendinden utansa da, nefret de etse günün sonunda gene aynı şeyi yapıyor. İnsana mahsus bir şey bu. Göz göre göre mahvolmak.
Denemeyi bıraktın mı peki? Vazgeçirmeye çalışmıyor musun artık?
Onların inandığı yanlışlar bizim doğrularımızdan çok daha güçlü İnci. Benim gücüm yetmedi. Onlar kendi kurallarıyla kurdukları bir düzende yaşıyor. Doğru ya da yanlış. Eğer bu kuralların aksi bir şey olursa bütün düzen çöker ve onlar o çöküntünün altında kalır.
İyi de hep böyle değillerdi herhalde. Yani bir şey olmuş olmalı. Bir şey tetiklemiştir onları. Nasıl, ne zaman başladı bu?
Han. Han. Nasıl başladı bu durum?
Çok uzun zaman oldu. Ben de tam hatırlayamıyorum.
Bir şey soracağım ama kızma ne olur. Hiç psikoloğa götürmeyi denedin mi?
Sence bunu düşünmemiş olabilir miyim? Tabii ki denedim. Her defasında kaçmaya çalıştılar. İstemedikleri sürece onlara kimse yardım edemez.
Neden bunu bana daha önce anlatmadın?
Sen olsan o kadar kolay anlatabilir miydin böyle bir şeyi? Kaybetmekten deli gibi korktuğun, gözünde mükemmel olmak istediğin birine.
Sen nasıl bu kadar farklı oldun onlardan?
Ben sana aslında söylemiştim. Babam küçükken beni yatılı okula gönderdi. Uzun süre uzak kaldım onlardan. 2 sene öncesine kadar. Belki yanlarında olsaydım.
Han, sen sevdiğin kimseyi korumasız bırakmazsın. Elinden geleni yaparsın. Hatta elinden gelenin fazlasını yaparsın. Ben gördüm, ben yaşadım ki daha bir aydır varım hayatında.
Bilmiyorsun İnci. Ben onlar için hiçbir şey yapamadım.
Ben buna inanmıyorum. Ben görüyorum ne kadar yorgun olduğunu, ne kadar güçlü durmaya çalıştığını. Baban için, kardeşlerin için ne kadar sabırla çabaladığını. Kimseye derdini anlatmadan. Artık bunlarla tek başına savaşmayacaksın. Ben varım.
Şşt, baksana. Adın ne senin?
Benim mi?
Ya Han'a bakmaya gelmiştim. Annesi kapıyı açmadı. Tanıyor musun sen onu?
Kardeşiz biz.
Bir haftadır yok. Çok merak ettim. Hasta mı?
Cezalı o.
Neden?
Annem bekliyor.
Bir dakika. Bunları ona verir misin? Esat verdi de, tamam mı?
Bu arada benim adım Gülben.